Ah, çok sıcak. Ah, ben burada asla uyuyamam. Ne yapacağım? Bir fikrim var. Balkona gideceğim. İşte burası tam benlik. Evet arkadaşlar, bugün balkonda yatacağız. Çünkü hava çok sıcak. Şu an herkes uyuyor. Ben de birazdan burayı çok eskiden temizledim. Şimdi de birazdan örtü falan getireceğim ve burada uyuyacağım. Çünkü hava çok sıcak, dayanamıyorum. Çok güzel bir aparat yaptım. Şimdi burada uyuyacağım. Ama üstümü değiştirmem gerekiyor çünkü sabahın 5'inde hava soğuk olur. Şimdi kendime sanki kar varmış gibi, Ocak ayındaymışız gibi giyineceğim ve geleceğim. Şimdi ben efsane hazırım. Sabah 5'inde sonuçta, yani Ocak ayında falan filan donmamak üzere tedbirli olmam lazım. Maazallah böcek filan gelir, çok kötü olur. Bunu bağlayamadım. O yüzden böyle bağlayacağım. Bu arada üstümdekiler, şöyle bir şey giydim. 300 derece kalın bir çorap. Ondan sonra şu şekilde örgülü, acayip sıcak bir kıyafet ve bunun üstüne de bunu, saçımı da böyle bağladım. Şimdi bir de kankim Nazlı'ya da alacağım. Oradaki ayıya da bir şey alacağım. Yani o üşürse, koronaya kaparsa kötü olur. Hadi bakalım. Ona da şu montu alacağım bu şekilde. Bunu ben mi giysem ya? Ben de şöyle bir mont giyeyim. Bu şekilde. İkiz olalım birlikte. Üşümemek lazım arkadaşlar. Açıl. Ay bunu giymeyeceğim he. Neyse ben şimdi bunu Nazlı'ya giydirmeye gidiyorum. Çok Neyse ben şimdi çorap seçmeye gidiyorum. Şimdi birazdan size aldığım eşyaları da göstereceğim hep beraber. Bugün çok keyifli bir gece olacak. Kesinlikle. Keşke odamda yatsaydım diyorum şu an kendime. Sen de burada böyle seni de kapatalım. Çok güzel oldu ya. Benle aynı boyutta olmadı mı? Fotoğrafımı çeksene. Tamam. Sen burada şimdi kal. Şimdi bir de burada bir şeyim var benim. Bu şekilde. Kankam benim. Şimdi bugün burada çok güzel olacak. Burada bir sürü yıldız var. Kutup yıldızı, ayı yıldızı, tavşan yıldızı, kedi yıldızı, bayağı yıldız var. Havuz var aşağıda. Eğer sıcak basarsa diye direkt balkondan çat diye atlayabilirim. Ve burada da bir şey var arkadaşlar. Burada da bir şey var. Bu da bir dedikodu gözlüğü. Bu komşular çok dedikoducu olduğu için ben de bununla herkesi böyle görebilirim. Tam bir dedikodu gözlüğü. Böyle uyuyacağım. Gerçekten çok güzel olacak. Hadi eyvallah, ben artık uyumaya gidiyorum. Ne olursunuz böcekler, bugün gelmeyin. Gelirseniz sizi ne yaparım biliyor musunuz? Havuza atarım. Şimdi ben birazcık dedikodu gözlüğümle keyif geçireceğim. Nazlıcuğumla da eğleneceğim. Hadi bize iyi geceler. Ben şu an çok keyifliyim gerçekten. Burası biraz sıcak mı oldu ya? Sıcak oldu. Gerçekten odamdan daha sıcak oldu. Sen üşüyor musun? Neyse ben bunu çıkartacağım. Çıkmıyor. Kaldım. Vallahi kaldım burada. Çıktım. Şöyle. Dedikodu gözlüğümü asla çıkartamam. Tamam, bunlarla ben yaşarım ya. Üstüme de 3 kat örtü vereyim. Sana yok kardeşim, sana yok. Sen üşüme. Ben üşüyorum. Ay yıldızlar çok güzel. Şimdi ben bu gece burada uyuyacağım. Bakalım neler yaşayacağız. Part 2'de görüşmek üzere. Görüşürüz.